Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sınıf arkadaşlarıma tepki yapıyorum. Birinci bölümdeyiz. İlk başta Kazım'a yapacağız. Bakalım. Arkadaşlar, Kazım'ın kanalında buradan bulup like atabilirsiniz. Hadi ilk önce videoyu izleyelim. Arkadaşlar, ne dediği hakkında hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar, burayı izlediniz. Tepkimi arkadaşlar, Kazım'ın kanalına abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. İlk başta arkadaşlar tepkim şu gözlerinde sanki kızarma var. Sanki biraz ağlamış. Kamera arkadaşlar, kamera değil, tost makinesi. Galiba rap yapmaya çalışmış. Arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kazım'ın kanalını aşağıdaki linklerde bulabilirsiniz. Bay bay.